İlişkin açıklama yapılıyor.
İnotropik destek tedavileri altında yoğun bakım ünitemizde hemodinamik stabilitesini korumasına rağmen nörolojik açıdan içinde bulunduğumuz tablo giderek bozulmaya başlamıştır. Bu nedenle başka bir kırılma noktasına gelmiş bulunmaktayız. Hastamızın nörolojik açıdan beyinle ilgili refleksleri azalmış ve beyin ödemi devam etmektedir. Kendisinin beyin kan akımı mevcuttur ve tüm bu bulgular bize kendisinin hayati tehlikesinin giderek arttığını ortaya koymaktadır. Ancak biz sabırla tüm tedavilerimize devam edeceğiz ve sabırla bekleyeceğiz. Sizlerden de sabır rica ediyoruz ve hepinize ben teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Muhakkak ki sorularınız var ama sizin de gündeminiz çok yoğun, bizim de gündemimiz çok yoğun. Kısıtlı olmak üzere sorularınızı şimdi hocalarımız cevaplayacaklar. İsterseniz önce nörolog hocamızdan başlayalım. Buyurunuz hocam.
Yani soruyu mu alayım, bilgi mi vereyim?
Onlar soracaklar.
Hocam, Ekol TV'den Mahmut Yaşar. Kırılma noktası diyoruz da bu kırılma noktası nedir? Yani nasıl devam edecek süreç?
Şimdi, kırılma, hocamızın söylediği kırılma noktası şu. Önceden
Hocam kameralara doğru bakalım.
kalp sistemindeki problemler ön plandayken son zamanlarda nörolojik problem daha ön plana çıkmış durumda. Onun için kırılma noktası denilen şey nörolojik durumun giderek kötüleşmesi, bu bir kırılma noktası oluşturuyor.
Yani özellikle göz kapağını kırpma, dudak bükme gibi bir takım hareketler yaptığı, nörolojik belirtiler verdiği ifade edilmiş ilk günlerde. Şu an bu refleksleri göstermiyor.
Giderek reflekslerin azaldığını söyleyebiliriz. Hem muayenelerdeki refleksler giderek azalıyor, hem de <clears throat> elektrofizyolojik olarak EEG kayıtlarında çıkan bulgularda belli bir süpresyon dediğimiz cevapsızlık halini göstermeye başladı. Bu hem muayenenin hem de yardımcı muayenelerin bulguları ışığında ilk günlere göre nörolojik bulgularda bir kötüleşmeden söz edilebilir.
Peki bu nörolojik bulgulardaki kötüleşme neyi işaret ediyor ilerleyen aşamalar için?
Şimdi bu hastadaki kötüleşmenin anoksik ansefalopati dediğimiz beyne hava gitmesinin az olmasıyla şekillenen bir beyin tutulumu olduğunu biliyoruz. O tabloya bağlı olarak da hastanın beyin ödemi var. Yani beyin şişmiş vaziyette. Bunun da klinik bulgularında refleks azlığı ve EEG'deki değişiklikler şeklinde özetlenebilir.
Önümüzdeki süreçte farklı bir operasyon planlıyor Özellikle nörolojik anlamda sıkıntıları açısından.
Anoksik ansefalopatinin böyle bir tedavisi yok. Anoksik ansefalopati bütün dünyada tıbbi olarak tedavi edilen bir rahatsızlıktır. Bunun herhangi bir cerrahi müdahalesi dünyada uygulanan bir metot değil.
Peki düzelmesi ne kadar bir süre alır? Yani bir zaman.
Bu konuda zaman bildirmek mümkün değil. Çok temkinli bir iyimserlik içerisinde olmak lazım. Ama giderek de elimizdeki kriterlerin giderek daha iyiye gittiğini söylememiz çok zor.
Hocam beyin ölümüne son aşama mıdır bu?
Beyin ölümü bulguları şu anda yok. Yapılan tetkiklerde böyle bir şey yok. Bunu ancak zaman içerisinde cevaplandırabileceğiz.
Hocam kalp yönünden durum nedir? Bir de onu sorsak.
Onu Ertan hocamızdan alalım.
Geçen hafta açıklamanızda iyiye gittiğini söylemiştiniz. Hatta belirgin bir kasılma vardı.
Evet, evet. Evet. Biliyorsunuz o ameliyatının 3. günü tekrar revizyon için açtığımızda sağ ventrikülün işte kasıldığını görmüştük sağ tarafın. Bu bir sürpriz olmuştu bizim için de, beklemediğimiz, hani erken dönemde gayet de iyi bir şeydi.
Hocam kameralara bakarak konuşabilir misiniz?
Sonra bu tabii ilerleme olmadı. Yani şu an kardiyak olarak, yani kalp olarak da belli bir seviyeye geldik. Şimdi plato çiziyoruz. Yani o iyilik hali devam etmedi. Kaldı bir müddet şu an. Çünkü ECMO desteğine muhtacız. Yani ECMO desteği olmak zorunda. Kalp şu an ECMO desteğini kessek o vücudun dolaşımını idame edecek düzeyde değil yani. Onun için kardiyak ilerleme de bir seviyede kaldı maalesef.
Peki nörolojik tablo kalbi ne kadar etkiliyor?
Ya şimdi şöyle, mesela nörolojik tablo akciğerleri etkiledi. Nörojenik bir akciğer ödemi gibi bir hadise oluştu. Geçen hafta içerisinde yine entübasyon tüpünden bir hemorajimiz, yani bir kanamamız vardı. O 2-3 gündür o da durdu. Yani birçok organ sistemi tabii birbirini ilgilendiriyor ister istemez. Çünkü hani birbirine bağımlı, hemodinamik olarak kalbe bağımlı, akciğer oksijenlenme derken, ama şimdi akciğerin tamam etkilendi ama ECMO akciğerin yerini tutuyor zaten. ECMO kalbin yerini tutuyor zaten. O nedenle şu an vücudun oksijenlenmesinde, dolaşımın sağlanmasında bir problem yok.
Peki tüm bu verilerin daha da netleşmesi için kritik bir zaman dilimi var mı? Yani bir hafta, 3 gün gibi bir zaman dilimi var mı?
Yok yok, onu çok soruyorsun. Evet, onu çok soruyorsunuz ama yani Yasef hocamın da söylediği gibi Bu hastayla ilgili ne nörolojik, ne kardiyak kalbiyle ilgili, ne akciğeriyle ilgili inanın bir şey söyleyemeyiz. Hep aynı şeyi söylüyoruz. Biz anlık verilere bakıyoruz. Onlara ait işte tedaviyi düzenliyoruz. İşte mesela en çok korktuklarımızdan birisi de enfeksiyon. Şu ana kadar öyle iyi koruduk ki şu an herhangi bir enfeksiyon parametrelerinde falan bir şey yok. Bir ürememiz yok. Antibiyotikleri değiştiriyoruz duruma göre. Hemen pozisyon alıyoruz. İlerisiyle ilgili bir şey söyleyemeyiz ama yoğun olarak tedaviye devam ediyoruz.
Efendim, uyanması için ilaç vermiyoruz şeklinde bir açıklama var. Şu an bugün de bir aslında bütün bulgulara bakıldı, bir mucizeye ihtiyacımız var diyebilir miyiz?
Kesinlikle bunu baştan beri söylüyoruz. Herhangi bir uyutucu ilaç verme işimizin üzerinden 8 gün geçti. Dolayısıyla biz de bekliyoruz. Yani uyanma yok, reflekslerde bir şey yok, ilerleme yok. Nörolojik olarak herhangi bir şey kaydedilmedi. Baştan beri söylediğimiz o. Yani bir mucizeyi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. İlk günden o kalp masajıyla aldığımız o ilk andan itibaren büyük böyle bir gayret içerisinde bunun şeyi içerisinde, mücadelesi içerisindeyiz.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sırrı Süreyya Önder'in doktorları açıklama yaptılar. Sabah saatlerinde de yine yazılı bir açıklama yapmışlardı. İlk olarak aslında o açıklamayı tekrar etti Profesör Doktor Çavlan.